Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en azından bir imajı bırakan bütün arkadaşlara verdikleri destekten ve emekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Tam şu anda neler hissediyor? Evet, size karşı büyük bir tutku ve arzu duyduğunu söyleyebiliriz bu kişinin arkadaşlar. Özellikle dış görünüşünüz konusunda, havanız konusunda, auranız konusunda da çok büyük bir em, çekicilik, anlatabiliyor muyum? Size doğru bir çekilme, e, arzulama, biraz belki de ulaşmasının belki de zor olduğunu düşünme ama yani hayranlık duyabileceği tabiri caizse e, bir kişi olarak sizi görüyor. Kendisinde bu tarz duygular uyandırıyorsunuz. Kadın olun, erkek olun fark etmez. Güzel, yakışıklı, çekici. Evet bakın bu kişinin tutkularını çok büyük harekete geçiriyorsunuz arkadaşlar. Çok büyük bir kimya var aranızda. Ona göre, onun bakış açısına göre ve sanki böyle insanda hani git ve bir an önce onu al isteği uyandıran böyle bir cazibeli bir e, sanki ruh durumu var sizinle ilgili. O cazibeyi hisseden, algılayan bir his durumu var. Hemen bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Ve sanki <clears throat> kafasından çıkarmaya çalıştığı zamanlar olsa bile, isterseniz üç gün önce birbirinizi görmüş olun, isterseniz bir geçmişiniz olsun, bu duyguları, bu arzuları ya da bir türlü bitmiyor gibi arkadaşlar. Tekrar tekrar kendisini, yani işin hem birazcık böyle bir belki de ulaşılmazlık vesaire demiştim hatırlarsanız İmparatoriçe'de. Birazcık böyle bir duygu içerisinde olabilir ama kafasından da çıkaramıyor olabilir.
Hisleri bu yönde. Yani sanki bir imkansızlık var ya da daha hiç yeni tanıştıysanız hani şu anda birbirinizi tanımıyorsunuz ve arada mesafe var doğal olarak. Ya bunun hissediyor ya bir dakika tamam ya gece gündüz bunu mu düşüneceğim ben şimdi, bu kızımı düşüneceğim, bu çocuğumu düşüneceğim şeklinde ama hop tekrar kendisini orada buluyor olabilir. Ya da geçmişiniz varsa da belki yürümedi, belki zaman zaman sizi kafasından çıkarmaya çalışıyor ama tekrar dönüp dolaşıp kendisini sanki sizde buluyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. İkinci yardımcıya bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda. Bakar mısınız? Valla bu, bu açılıma göre arkadaşlar baktığımız zaman bu kişinin sizinle ilgili gerçek tutku, arzunun yanı sıra bakın işte hoşlanma, sevgi, aşk, romantik duyguları da var. Bu kişinin sizinle ilgili gerçek samimi duyguları var. Ve dönüp dolaşıp kendisini sizde buluyor gibi. Şimdi tabii ki bu tanışıklık sürecinize göre dereceleri değişebilir. Kiminiz için daha hoşlanmadır, kiminiz için sevgi, aşktır ama sonuç itibariyle gerçek duygular. Gerçekten bunu derinlerinde hissetme gibi bir durumu var. Bakın zihni de aslında bu duygularla ilgili, bu aşkla ilgili, işte bu dinamikle ilgili aslında bir çaba sarf etmekten yana gibi gözüküyor. Sürekli nasıl olur başlar, nasıl ilerleriz, bununla ilgili kafasından sürekli çalıştırıyor olabilir. Tılsım sekizisi kartı biliyorsunuz arkadaşlar. Yaratıcı bir şey bulmaya çalışıyor olabilir. Bir cevap bulmaya çalışıyor olabilir. Sürekli bunu başlatmakla ilgili hayaller, düşünceler zihninden geçiyor olabilir bu kişinin ya da düzeltmekle ilgili. Evet bakın nasıl olur da özellikle pozitif anlamda sanki bu ilişkiye bir değişiklik getirmek adına, rüzgarın yönünü değiştirebilmek adına aslında çaba sarf etmesi gerektiğini düşünen, bununla ilgili sürekli kafayı çalıştıran, bir dediğim gibi cevap bulmaya çalışan, kafasından planlar, programlar geçen bir zihni var gibi. Ne yapmalı da pozitif anlamda bu ilişkiye bir yön vermeli gibi düşünebilirsiniz bunu.
Evet. Zamana mı bırakmalı yoksa bir an önce harekete geçmeli mi? Zaman içerisinde gerçekleştirmeyi planladığı bir takım projeler olabilir sizinle ilgili. Evet, belki de hemen değil, hemen bugünden yarına değil ama işte üç gün sonra bizi burada görüyorum, ee, işte birinci ayda şurada görüyorum ee, gibi, tamam beşinci gün tanışıklığımızın harekete geçiyorum gibi zaman kavramı da tabii ki göz önüne alarak ee, ama sürekli pozitif anlamda değiştirmeye yönelik bir zihin, zihni var gibi gözüküyor bu kişinin. Bakalım. Şu anda duruş olarak, eylem olarak mesafeli bir duruşu olabilir bu kişinin. Ki kimileriniz belki de uzak mesafe e, ilişkisi, dinamiği olabilir aranızda. Mecburi sebeplerden dolayı. Ama bütün bu uzaklığa rağmen, ki kimilerinizin geçmişi varsa bir inattan, inat yüzünden de şu anda bir uzak duruş gerçekleşiyor olabilir arkadaşlar ama genel itibariyle uzak duruşa rağmen bu kişinin sizinle ilgili hissettiği ruh eşi bağlantısı, sizinle ilgili hissettiği tutkular, arzular e, devam ediyor ama bunları uzaktan uzağa yaşıyor gibi gözüküyor. Şu anda içinde yaşıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Evet, sanki biraz bir münzevi gibi ya da biraz azize gibi, ikisinin karışımı bir enerjide, bir yaklaşımda şu anda arkadaşlar. Derinlemesine bir bilgi arayışında, derinlemesine bir cevap, derin bir sessizlik ve içsel bilgeliğiyle hareket etmeye çalışan, şu an için tavır ve duruş olarak evet uzak ama dediğim gibi bakın tutkuları, arzuları olan, devam eden bir yaklaşımda bu kişi. Evet, sanki bakın duygularını, derinlerdeki duygularını, derinlerdeki bilgilere ulaşmaya çalıştığı süre boyunca saklayan, bakın kılıç altılısı arkası dönük, eller de arkasına dönük bir şekilde adamın arkasında arkadaşlar. Gerçek duygularını gösterme konusunda işte buradaki imparatoriçe, buradaki sevgi, aşk vesaire şu anda e, tam net, dürüst bir tavrı olmayan hali var gibi gözüküyor. Kimileri hatta belki de gerçekten öğrenmenizi istemediği, çünkü sizi tamamen kaybetmesine sebep olacağını düşündüğü bazı şeyleri de öğrenmemeniz adına e, şu an için suskun ve geride duran bir tavır içerisinde olabilir arkadaşlar. Ya ona işte çok iyi bir işim var demiştim ama halbuki benim işim yok ki. Mesela olur ya filmlerde, onun gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu.
Size bakınca arkadaşlar, özellikle birlikte bir geçmişiniz varsa ve bir ayrılık varsa bir iyileşme sürecinden kendinizi geçirmeye çalıştığınızı düşünüyor. Yine hiç ilişkiniz başlamadıysa da biraz e, dengesiz bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Bir gün çok melankoliksiniz, bir gün çok pozitif bir insansınız. E, hiç bakın daha ilişkiniz başlamamış olsa bile. E, bir gün hatta ona umut verici davranıyorsunuz, ertesi gün birden kendinizi geri çekiyorsunuz gibi birazcık böyle bir dengesiz enerjiler, dengesiz tavırlar, karışık sinyaller olduğunu sizden gelen düşünüyor olabilmekle birlikte geçmişiniz varsa ve sizi incittiyse de iyileşmeye çalışmaya çalıştığınız bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Evet, sanki ne yöne gideceğiniz, ona nasıl sinyal göndereceğiniz, nasıl bir tavır takınacağınız konusunda sürekli başka yollara sapıyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili arkadaşlar. Ya da geçmişiniz varsa ve bu kişinin tekrar diyorum size hata yaptıysa yönünüzü ondan farklı bir yöne doğru çevirdiğinizi ve kendinizi iyileştirmeye çalıştığınız bir süreçten geçtiğinizi, farklı bir yöne doğru gittiğinizi düşünüyor olabilir. Burada birazcık tabii ki tanışıklığınıza, senaryonuza göre değişir arkadaşlar. Çünkü kendinize, kendi çıkarınız, bakın kendinizi iyileştirmeniz, canım ben, ben çok değerliyim demeniz, bu melankolide fazla artık kalmak istemiyorum ya da demeniz ya da kimileri zaman zaman hiç başlamamış ilişkiler için konuşuyorum şu anda. Ee, işte beğenilmek hoşunuza gidiyor ama tam anlamıyla da e, ne yapmak istediğinizi bilmediğiniz için karışık sinyaller gönderiyorsunuz gibi de yine bir gözleme olabilir. Bakın tekrar diyorum, geçmişiniz varsa ve sizi incittiyse artık canım ben modunda takılıp yönünüzü değiştirdiğinizi düşünüyor. Geçmişiniz yoksa da e, bazen işte onun tarafından beğenilmek vesaire hoşunuza gittiği için ama tam anlamıyla onunla ilgili kararınızı da veremediğiniz için e, sürekli tavırlarınızda ya da hiç başlamadıysa yine ona tam anlamıyla belki de güvenmediğiniz için e, gelgitli bir kendinizi düşündüğünüzden dolayı yine gelgitli bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir.
Aa, arkadaşlar, bu kişi sizinle olmak istiyor. Bu kişi dedim ya zaten ruh eşi olarak görüyor demiştim hatırlarsanız. Ve ne kadar uzak olsa da bu bağlantıyı hissediyor. Ve bu ruh eşi bağlantısı ile ilgili arkadaşlar e, birlikte olabilmeniz, aslında bir düzen içerisinde olabilmeniz ki bu düzen herkesin anlayışına göre değişir. Kimisi on sene sevgili kal-, takılmayı ister, kimisi hemen evlenmeye geçer. Bakın herkesin düzen anlayışı farklıdır. Ama eninde sonunda sizinle bir arada olabildiği, ruh eşi bağlantısının paylaşılabildiği, işte küsseniz kırgınlıkların giderilebildiği, bütünleşme, çünkü bir elmanın diğer yarısı ona göre sizsiniz, bütünleşmenin sağlanabildiği bir durum içerisinde aslında olmak istiyor bu kişi. Bunu yaparken ama oyunu kuralına göre oynamanın, oynamayı da elden bırakmak istemiyor. Birlikte olmanızı istiyor ama hata yapmamak istiyor arkadaşlar. Ee, düzen neyse, aşk düzeni, hayat düzeni, oraya doğru ilerleyip hatadan e, olabildiğince kaçınmak istiyor gibi gözüküyor. Ama bakın bu kişi gerçekten sizinle olmak istiyor arkadaşlar. Pozitif bakabilmek, iyimser bakabilmek, işte kavuşamama ya da kavgalar vesaire durumların ortadan kalktığı, güzel sadece aşkın, duyguların, işte ne bileyim sevginin vesairenin paylaşılabildiği, tutkuların paylaşılabildiği, işte gelecek korkusunun olmadığı, amaların olmadığı aslında bir durumu sizinle yaşayabilmek istiyor. Bu dönem birilerinden destek almaya çalışıyor olabilir, birbirlerine danışıyor olabilir, arkadaşlarına danışıyor olabilir, sizinle ilgili akıl alıyor olabilir arkadaşlar. Akıl verenleri var gibi gözüküyor. Ortak tanıdıklarınız varsa belki onlar aracılığıyla haber vesaire almaya çalışıyor olabilir. Bakın ama gerçekten sizi ve aranızdaki durumu bir tabiri caizse tırnak içerisinde söyleyeceğim, kutsanmış bir veli nimet olarak görüyor arkadaşlar. Ya güzel hisler, güzel bir fırsat. Bakın aynı derin düşüncenin tam da üstüne, derin bilgeliğin üstüne geldi arkadaşlar. Düşünen kartı ile birlikte bu kadar denk gelebilir bakın. Sürekli sizi düşünüyor. Ne yapmalı, ne etmeli, nasıl bir yöne gitmeli? Aklında, fikrinde gece gündüz bu kişinin siz var gibisiniz.
Ve bakın şişenin içerisine hapsettiği güzel duygular, ağzını kapatmış, mesajı şişenin içerisine hapsetmiş. Bunlar ne? Sizinle ilgili kafasından geçenler, duygular arkadaşlar. Ama şu anda kapalı bir yerde, evet, tutuyor. Zaten kılıç altılısıyla mesafeli duruyor demiştik. O şişenin sizi bulmasını bekliyor olabilir. Ve onun gözünde ışıldıyorsunuz arkadaşlar. Ee, işte dış görünüşünüz olarak özellikle. Çok bir, bu kişide beğeni uyandıran, anlatabiliyor muyum? Bir algısı olabilir sizinle ilgili. İşte çok güzel, çok yakışıklı vesaire şeklinde. Evet, bakın aranızda on-off bir ilişki, bir dinamik bir ilişki var diyebiliriz arkadaşlar. Tam başlayacak gibi olup başlamayan, tam birbirinize güzel bakıyorsunuz, ertesi gün soğukluk olan ya da geçmişiniz varsa barışıyorsunuz, küsüyorsunuz, barışıyorsunuz, küsüyorsunuz gibi. Şu anda tam ayar, ayarı biraz açıkçası kaçmış, kaçık bir e, durum var gibi gözüküyor. Bu kişi aynı zamanda bu dönem içerisinde finansal konular, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili konular e, ki geçmişiniz varsa bu tarz konular da araya girmiş olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Ama bu tarz, bu dönemde enerjisinin bir kısmı da buralara kaymış olabilir. Belki buradaki durumların, ikinizin arasındaki durumu doğrudan ya da dolaylı yoldan etkilen, etkiliyordur bu kişiyi. Buradaki durum böyle bir durum içerisinde sanki. Bakın ama işte küsseniz barışmak ya da bir türlü kavuşamadıysanız aslında ellerinizin birleşmesini umut eden, bekleyen, e, ellerinizi hep hayalinde bir arada gören, öyle söyleyeyim, bir e, hali var gibi gözüküyor. Ve bakar mısınız? Aşk kadını, tabii kadın erkek olayına takılmıyorsunuz biliyorsunuz. Bu kişinin sizinle ilgili gerçek, samimi ve derin duyguları var arkadaşlar. Bizim açılımımıza göre unutmayınız. Hatta yani böyle sanki böyle bir aşktan havalanmak üzere, anlatabiliyor muyum? Kendini şöyle bir akışa bıraksa uçacak yani duygularla birlikte. Ama bakın kendini bıraksa, çünkü zaman zaman umutsuzluğa kapılıyor arkadaşlar. Ya onu istemiyorsanız, ya işte karışık sinyaller bana gönderiyor ya da o çoktan bir iyileşme sürecine geçti, bir daha bana dönmez şeklinde zaman zaman umutsuzlukla, umutsuzluk duygusuyla kendi iç dünyasında bir mücadelesi var gibi gözüküyor. Peki Tarot'un sana tavsiyesine şöyle bakalım.
Bekle diyor. Ki kimileriniz özellikle geçmişiniz varsa, başlamamış olsa bile sen elinden geleni yaptın diyor arkadaşlar. Ama yine de bekle. Ayakların yere sağlam bassın. Toprak enerjisinde kal. Gerçekçi ol. Tedbirli ol. Nefes al. Bakın, üsteleme, acele etme, peşinden koşma. Kendinde boş hayallere ya da boş sözlere ya da e, tam karşına çıkmadığı sürece kendini de işte bir eylem içi yapmak için kendini zorlama. Nefes al, meditasyon yap, iyi düşün, taşın, emin ol ve bekle diyor arkadaşlar. Son kartımıza da bakalım. Evet bakın, bir mesaj alacaksın diyor. Tamam mı? Bir aranızda bir iletişim, bir etkileşim, bu kişinin bir adım atma olasılığı var diyor. Fakat bu mesajı işte ilk gönderen taraf olma konusunda işte acele etme, bekle, sana yazmasını, sana gerçek duygularını söylemesini, bu bir özürse sana öncelikli bir özürle gelmesini bekle diyor arkadaşlar. Çünkü gelecek gibi gözüküyor. Bir mesaj alma olasılığın, bu kişiden bir haber duyma olasılığın var diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.